Merhabalar, ben diyetisyen Atilla Yiğit Arslan. Seni diyet kapanından kurtaracak taktikler, fikirler ve bakış açıları sunduğum podcast'ime hoş geldin. Bugünkü konumuz ya hep ya hiç düşüncesinin diyet sürecine verdiği zarar ve öz değerimize vurduğu darbe hakkında. Başlarken size şunu sormak istiyorum. Şu an yaşadığınız hayatta herhangi bir sorumluluğunuz var mı? Eşinize, çocuğunuza, arkadaşlarınıza, işinize karşı herhangi bir sorumluluğunuz var mı? Yoksa tek yapmanız gereken uyumak, uyanmak ve beslenmek mi? Eğer bazı sorumluluklarınız varsa emin olabilirsiniz ki diyetiniz bir yerde bozulacak. Bir programa yüzde yüz uymak pek mümkün olmayacak. Ve iyi bir haberim var, bu durum çok normal çünkü diyet bozulabilen bir şey değil. Diyet sürecinde ilerleyebilmek ve kalıcı sonuçlar almak için diyetin bozulabilen bir şey olmadığı bakış açısını içselleştirmemiz lazım. Eğer devamlı diyete başlıyor, bir yerde diyeti bozuyor ve yine yapamadım, battı balık yan gider gibi düşüncelerle sağlıklı beslenmeden uzaklaşıyorsanız hiçbir zaman hedef kilonuza ulaşıp o kiloyu koruyamazsınız. Bunun yanında bu süreç sizi devamlı başarısızlık hissi, kendinizi değersiz hissetme gibi aslında doğru olmayan duygu ve düşüncelere sokar. Sizi anlıyorum, uzun süredir kilonuzdan ve görünüşünüzden şikayetçisiniz. Artık enerjinizi ve motivasyonunuzu topladınız. Bu işi kökten halletmek istiyorsunuz. O yüzden gayet disiplinli bir şekilde programınıza başladınız ve ilerliyorsunuz. Bu sefer her şey yolunda gidecek. Ne olursa olsun diyete uyacaksınız. Ancak kötü gibi gözüken ama aslında iyi olan bir haberim var. Diyet konusunda işler her zaman yolunda gitmeyecek. Bunun neresi iyi derseniz iyi kısmı sonunda bu gerçeği öğreniyor olmanız. Bu düşünceyle barışır ve işler yolunda gitmediği zaman ne yapmanız gerektiğini öğrenirseniz, ki ben bunun için buradayım. Bir bakmışsınız ki aynada görünüşünden mutlu olan ve başarısıyla gurur duyan biri var. Şimdi sürece ve kendinize olan bakış açınızı bir değerlendirmenizi istiyorum. Siz kilolarından şikayet eden ve en kısa zamanda kilo vermek isteyen, sağlıksız beslenen biri misiniz? Artık değilsiniz. Siz artık kilodan bağımsız olarak sağlığı için beslenmesine dikkat eden ve şu an bir kilo verme sürecine giren birisiniz. Yani sizin normalinizin sağlıklı beslenme olması lazım. Şu an insanlar sağlıklı beslenmeyi diyet olarak adlandırmaya başladı ancak normal olan zaten sağlıklı beslenme. Siz normalinizi devamlı abur cubur, fast food tüketen biri olarak görürseniz kalıcı sonuçlara ulaşmanız pek mümkün değil. Korkmayın, bu sevdiğiniz yiyeceklerden tamamen vazgeçmeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Zaten sorun da burada yatıyor aslında. Diyete başlarken ya hep ya hiç diyorsunuz, artık bunları yemeyeceğim diyorsunuz. Diyet dışı bir şey tükettiğinizde de battı balık yan gider, yine yapamadım deyip bırakıyorsunuz. En başta bahsettiğim durum da buydu. Bizim yapmamız gereken bu tarz yiyecekleri kendi isteğimizle, keyfimiz için veya sorumluluklarımızdan dolayı katıldığımız bir yemekte vesaire yediğimiz zaman bunların normalde yasak olmadığını bilmek. Eğer normalde yasak, bunları yiyemem gibi düşünürseniz porsiyon kontrolü yapamazsınız. Normalde yiyeceğinizden çok daha fazla yemenize rağmen çok daha az tatmin olursunuz. Bu yüzden şöyle dememiz lazım. Yasak değil, ancak ben sağlıklı beslenen bir insan olduğum için hakkımı gerçekten canımın çektiği besinlere saklayacağım Ve porsiyon kontrolü yapacağım. Devamında ise bir sonraki öğün veya bir sonraki gün kaldığınız yerden programınıza devam edebilirsiniz. Eğer o masaya oturduğunuzda aman bozuldu zaten, şu an diyet iptal derseniz farkında olmadan çok fazla kalori alacaksınız. Ve tekrardan diyete başlamanız, programınıza dönmeniz çok zor olacak. Bir kısır döngüye gireceksiniz. Şimdi bu bahsettiğim iki senaryoda da diyet dışı şeyler tüketiliyor. Ancak sadece biri hedef kilosuna ulaşıp koruyabiliyor ve bunu yaparken de suçluluk hissetmiyor, mentali de rahat oluyor. Şimdi sizin de o kişi olmanız için bir özet geçmem gerekirse: bir. Normalimizin sağlıklı beslenme olduğunu unutma. iki. Normal düzenin dışına çıktığında stres olma. Bunu bir arabanın yakıt deposunu doldurma gibi düşün. Ufak bir mola verdin ancak depoyu taşırmıyorsun. üç. Yeniden yola koyulmak için bekleme. Bir sonraki öğün veya bir sonraki gün programını uygulamaya devam et. dört ve en önemlisi kendine karşı dürüst ol. Bu önerilerimi yanlış yorumlayıp diyetisyen her şeyi ye sonraki öğün devam edersin boş ver dedi deme. Dediğim gibi depoyu taşırma. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yolda kalıcı sonuçlara ulaşmanızla ilgili her an destek alabileceğiniz biriyle ilerlemek isterseniz açıklamadaki linklerden bana ulaşabilirsiniz. Siz bu bakış açısını uygularken zorlandığınız noktaları buradan veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Instagram'dan sorarsanız videolu bir şekilde cevaplarım. Bu bölüm sizin için faydalı olduysa abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gelecek bölüm görüşmek üzere.